Kardeşim, bazen hayatın yükü öyle ağır gelir ki nefes almak bile zor olur. Kalbinde taşıdığın dertler, omuzlarında hissettiğin sorumluluklar, geçmişin hataları, geleceğin belirsizliği. Ve o anlarda insan kendini yapayalnız hisseder. Ama şunu unutma, sen yalnız değilsin. Rabbimiz seni unutmuyor, seni bırakmıyor, seni terk etmiyor. O sana defalarca çağrıda bulundu. Ey kulum, bana yönel, bana dön, ben sana yeterim. İşte biz bu kanalda sana o çağrının sesini ulaştırmaya çalışıyoruz. Kur'an'ın ayetlerini, hadislerin hikmetini, Allah dostlarının sözlerini senin kalbine taşımak için buradayız. Çünkü hepimizin ihtiyacı var. Hatırlamaya, uyanmaya, Rabbimize yaklaşmaya. Burada sadece bilgi değil, ruhuna şifa bulacaksın. Her videoda kalbinle konuşulacak, gözlerinden yaş süzülecek, benim aradığım huzur işte buymuş diyeceksin. Kardeşim, bu anlattıklarımızı dinlemek bir yöneliş, bir arayıştır. Ama bunları başkalarına ulaştırmak, işte o gerçek bir hayırdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim hayra vesile olursa o hayrı işleyen kadar sevap alır. Düşünsene, sen bu videoyu paylaştığında bir başka gönül hidayet yolunu bulsa sen de aynı sevabı kazanacaksın. Senin küçük bir yorumun, küçük bir beğenin belki de birinin kalbine ışık olacak. Ve bu senin için kıyamet günü kurtuluş vesilesi olacak. O halde kardeşim, gel bu kanalda birlikte yürüyelim. Allah'ın ayetlerini dinleyelim. Peygamberimizin hadisleriyle güç bulalım. Dualarla kalbimizi arındıralım. Gönlümüzü Allah'a açalım. Birbirimize dua edelim. İyiliğe vesile olalım. Çünkü bu dünya fanidir. Mal, mülk, makam hepsi geride kalacak. Ama Allah için atılan her adım, edilen her dua, yapılan her paylaşım seninle birlikte ahirete gidecek. Unutma kardeşim, burada duyacağın her söz, dinleyeceğin her dua senin kalbine bir tohum gibi düşecek ve o tohumdan ahirette cennet çiçekleri açacak. Gel, ruhunu dinlendir, kalbine huzur indir, Kur'an'ın nuruyla yolunu aydınlat. Ve bil ki sen yalnız değilsin. Rabbimiz seni görüyor, işitiyor ve sana şah damarından daha yakın.